Ha, bunu biliyorum, evet, başyapıt.
Bir amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik ipneleri yolla. Tabii efendim. Ee, dörtlü. Daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adamı yolla. Metal. Metal var ya.
yirmi altı eksi sağlık kesut.
O metali. Heh, metal. Metal yolla. Heh, metal. Çok güzel. Ee, bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı amına koyayım? Ha, Kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha, iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Ya bir tane X-Men'lerden mi ne vardı? Öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya? Ulan kimdi amına koyayım?
Росомаха.
Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi ama bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya, bir fıstık. Onu yolla bana.
Росомаха.
Hadi canım hadi. Ha, ha işte o, o, o. Yolla. Evet, evet. Ee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Gelin lan. Ha geliyor. Geldiler.
Ya çok eski bu hava ya.
Aha geldi.
Lan neredeyiz lan biz? Lan neredeyiz?
La amına kodum çocuğu niye bizi getirdin buraya?
Ulan orospu çocuğu! Niye getirdin lan biz buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım. Ah! Ulan siktim seni. Allah! Ulan şimdi seni ebeni sikmezsem en adiyim. Allah! Ulan şimdi geliyorum. Oğlum dur ya. Ulan şimdi siktim ben lan. Allah!
Ama sadece siktim ya. Siktim sana.
Geliyorum amına koyayım. Aa!
Yarrağı yedim. La dur. La oğlum bir dur ya.
Tuttum. Aa, ya çıkarın beni bu ağlardan lan çıkar. Oğlum bir durun, sakin olun lan. Ne olduğunu bilmiyoruz, hemen celallenmeyin.
La ne? Aa kötü hisler. Aa bir şey olacak.
Aa! Ulan senin yüzünden buraya geldim. İpnenin çocuğu. Sen getirdin beni buraya ulan. Sen lan. Ulan orospu çocuğu, seni var ya sikeceğim oğlum.
La dur yapma. La etme. La dur. La a a u. Bırak lan beni. La bırak. Amına kodum çocuğu bıraksana bir.
Aa!
<laughs> Çok iyi bağırıyor.
La dur oğlum sakin.
Oğlum dur. Tutun lan şunu. Lan tutsanıza oğlum. Lan oğlum. Ah, senin amına koyayım ulan. Senin amını sikeceğim oğlum. Ulan şimdi seni. Tutun lan. Tutun. Ah! Ulan tutun oğlum, kaçmasına izin vermeyin. Bak kaçacak şimdi. Tutsanız oğlum, ipnelere bak ya. Ah siktir. Ulan şimdi seni Allah. Ah!
La ben şimdi ben sana gösteririm. Oğlum bir dur ya. Bir dur. Bak dur. La
Oğlum tutun lan şunu. Lan tutsanıza oğlum.
la tutun la. Hani ben zıplayacağım üstüne.
Allah!
La dur. La durun yapmayın. Canına zarar vermeyin. La durun oğlum.
Abi bu kadar güçlü bir karakter değil ki bu ya.
La üstüne atlayın. Amına koyun. Üstüne atlayın. Üstüne atlayın.
Lan kurtarın lan beni şu ağlardan, kurtarın lan. Ulan hemen cırcırlama lan, kurtarıyoruz işte. Manyak mısın ne boksun?
Evet, çekiyorum. Çekiyorum. One X subscribe olmuş. Yiğit Doğan A, Yiğit Doğan R V P hoş geldin. Bir bıçak için ölmem hocam. Senin için ölüm çekiş olmadığı zaman sub olacağım. Geçmiş olsun.